Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımızda Opel Combo var. Evet arkadaşlar, yanımızda duran araba Opel Combo. Arabamız 130 beygir, 1.5 bir motora sahip dizel bir araba. Biliyorsunuz ki Combo zaten yeni çıktı, yeni üretilmeye başladı. Arabamız 8 ileri tam otomatik bir şanzımana sahip. Bu başlangıç paket. Bunların bir de elegansı var. En full paket olarak geçiyor onlarda. Arabamız ticari bir araba ama ruhsatta binek olarak geçiyor. Bu da tabii ki de bir artı yön. Çok iyi olmuş yani. Arabamız zaten hani Peugeot'un Rifter'ı, Citroen'in Berlingo'yu andırmıyor değil. Opel bunu zaten yeni çıkarttı. Piyasaya sürdü ki zaten Alman malı, hani Alman tankı diyebilirim. O derece Opel sonuçta. Evet, şöyle ön tarafa geldiğimizde, bu arada arabamızda hani normal far var. Halojen farlarımız mevcut. Sinyallerimiz yine aynı şekilde burada. Bu dediğim gibi başlangıç paket bu. Sonrasında sis farlarımız var aynı şekilde. Burada hani güzel bir çıkıntısı var, tampon eki gibi. Buralar gördüğünüz gibi Opel dediğim gibi kromu çok kullanıyor. Hani markasının logosunu ortasına alıyor, yanlarını krom yapıyor. Bu da gayet güzel oluyor. Kaputu kısa mesafeli ama arabanın içi hani önden gerçekten uzun. Arabanın zaten uzun bir şaseye sahip. Öyle diyeyim ben size. Evet, şöyle yan tarafımıza gelecek olursak gördüğünüz gibi burada sinyalimiz bulunuyor. Bu dediğim gibi başlangıç paketi olduğu için jant kapağıyla beraber geliyor. Eleganslarda çelik jantla beraber geliyor. Bu da yani güzel. Evet, buraya hani bir farklılık olsun, bir hava katsın diye böyle bir şey kullanmışlar. Burada ufak bir böyle hani göçüklük gibi var. Hani bu da güzel bir şey katmış. Gördüğümüz gibi hani aynamız zaten ticariye yakışır şekilde büyük bir şey olmuş. Evet, bu arabanın direkt bagajına geçmek istiyorum.
Bunların full paketlerinde bu cam da açılıyor. Camdan böyle açabiliyorsunuz. O da tabii ki de güzel bir yan. Evet, bagajı gördüğünüz gibi kendi kalkıyor. Bakın, bu da güzel bir özellik olmuş yani, muhteşem olmuş. Aynı şekilde burası böyle katlanabiliyor. Bu da muhteşem olmuş. Bagajı zaten çok büyük yani. 650 falan var. Koltuklarla birlikte 1400-1500'e kadar, hatta 1600'e kadar gidebiliyor. Yangın tüpü falan yine mevcut aynı şekilde fabrika çıkışıyla. Bagaj aydınlatmamız yine burada aynı şekilde mevcut. Onlar da güzel detaylar. Evet, bagajımızı şöyle örtelim. Ha, bakın geri görüş kamerası, plaka aydınlatması falan da mevcut yine aynı şekilde. Evet, bagajı birazcık sert. <laughs> Evet, şurada sensörlerimiz var gördüğünüz gibi. Evet, bakın mesela şuradaki araç Elegance full paket. Gördüğünüz gibi arka camlarda hani açılıyor dedim ya, ondan yani. Aynı öyle. O teslim alınmış galiba. O yüzden onu çekemedim. Bunu çekmek zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi AdBlue ile geliyor zaten bunlar. Michelin lastiklerini kullanmışlar. Bu da gayet iyi yani. Evet, arka yaşam alanına geçecek olursak şöyle. Zaten bu ticari olduğu için gayet bayağı da geniş yani. Şu koltuk baş mesafesi kalkıyor yukarı doğru. Şu an benim sırtıma doğru geldi. Onu kaldırabilirsiniz. Arkalar zaten genellikle çocuklar için. Bunlar yatabiliyor. Isofix bağlantıları da var yani. Burası bakın hani üçlü olmuş. Evet, şöyle ortada oturması falan. Baş mesafe zaten muhteşem. Aşırı derece diz mesafesi de güzel. Şaft tüneli hiç çok gördüğünüz gibi. Evet. Arka camlar da otomatik. Otomatikleri burada. Gördüğünüz gibi tutamaçları da var aynı şekilde. Şöyle bakacak olsak bakın rafları falan. Bakın şöyle bir göster beni. Geriye git git. Arabanın içinde ayağa bile kalkabiliyorum yani. Hani güzel olmuş. Bunlar falan çıkabiliyor zaten. Yok, çıkmıyor galiba. Aynen aynen çık. Şuradan aynen çıkmıyor. O çıkmıyor öyle. Evet, bir de şöyle önüne bir geçelim. Yani bu sonuçta bir lüks ticari değil. Hani normal şeyler için kullanılabilir yani. Bakın bunda kilit açma böyle mesela. Evet, şöyle bakalım. Kapısı gerçekten büyük. Şurası yumuşak. Buralar sert plastik. Gördüğünüz gibi burada otomatiklerimiz mevcut. Sağ sol gördüğünüz gibi böyle. Aynalarımız ayarlaması, görüş açılarını ayarlama, katlanan ayna yok, kapı açacağı hoparlör, raf gayet büyük yani. Ön tarafta evet kapımız ama koltuğumuz manuel ayarlama. Evet, kaput açacağı. Araba zaten dediğim gibi tam otomatik. Bu arada F1 kulakçıklar var. Ön oturuş pozisyonu gerçekten güzel, beni tatmin etti. Frenle hani gazla fren ayarı da güzel. Araba zaten anahtarsız giriş, çalıştırma hepsi mevcut. Start stop mevcut. Fonksiyonel spor bir görüntülü direksiyonu var.
Dikişli falan muhteşem olmuş. Hız sabitleyici, hız limitörleyici falan var. Sesli komut aramam, bir yol bilgisayarını şey yapma. Buradan da şey yapabiliyorsunuz. Yol bilgisayarını geçirebiliyorsunuz. F1 kulakçıklar burada mevcut yine aynı şekilde. Kadranlarına şöyle bakacak olursak yarı analog yarı dijital bir kadrana sahip. Bu da normal bir ticari için. Multimedya ekranı bu arada çok hoşuma gitti. Gayet güzel bir multimedya ekranı var. Buradan da flash giriş yeri var büyük ihtimalle. İşte kapı kilitleme dörtlü falan. Menfezler de iyi. Evet. Klimamız otomatik olmuş. Bu da muhteşem olmuş bence bana göre. Burada eko modu var. Burada vitesimiz zaten bununki bir farklı yani. Gayet güzel bir vitesi var. Gördüğünüz gibi buradan böyle arttırabiliyorsunuz. M modu da nasıl diyeyim böyle evet şöyle bakacak olursak 12 wattlık girişimiz var. Burada bardaklıklar falan. Burası gayet güzel olmuş bence. Buraya koyma yeri falan da gayet güzel. El freni bu <laughs> gördüğünüz gibi böyle kolçak yerine dirseklik koymuşlar. Bu da full pakette vardır diye tahmin ediyorum şahsen. Aydınlatmamız burada yine aynı şekilde. Şöyle makyaj aynamız, ışıklı bir makyaj aynası gayet güzel. Burası çok hoşuma gitti. Defter falan, kitap konulabilir. Küçük eşyalar. Dikiz aynamız. Otomatik kararan. O da gayet iyi. Şöyle torpidoya bakacak olursak torpidosu gayet güzel ama aydınlatmalı falan değil. Şöyle. Evet, buraya da bir şey konulabilir, küçük şeyler. Bakın şurada da böyle bardaklıkları var. Sağda solda olma şeyiyle. Şunun arkası da boş hatta. Buraya da bir şey konulabilir. Göz şeklinde gerçekten hani olmuş yani. Her yere bir şey konulabilecek şekilde. Evet, arabamız hani özellik olarak zaten dediğim gibi ticari. Hani bunları alacak kişi zaten fazla özelliğe bakmıyorum. Şu tarafta baktığımda mesela evet, şerit takip sistemi var. Çocuk kilidimiz var. Işıklarımız burada. Otomatik falan. Bunlar da ya bunlar bir şeydi ama adı aklıma gelmiyor. Bunları bilen yazsın bana ya. Adı aklıma gelmiyor. Evet, iç aydınlatmayı gösteren, far yükseklik ayarını gösteren falan her şey mevcut. Evet, burada da bir gözümüz var yine aynı şekilde. Nasıl açılıyor? Açamadım. Burada da bir gözümüz var ama göz açısından olmuş ya o kadar. Hani sonuçta bir Opel arabası gayet güzel aynı şekilde. Hani dediğim gibi olmuş yani Opel'e hani fıstık gibi olmuş. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Araç hani dediğim gibi Opel iyi bir marka, alınabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.